Arkadaşlar, Dolek Sukulent YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün kuzenimin terasındayız. Kuzenimin kızlarını izleyeceğiz bugün. Yakut kolyelerimiz bol miktarda. Şu şekilde. Böyle. Şöyle çekeyim. Yunus'umuz. Bir gecelik gelin çiçeğimiz. Bu rafta da kaktüs çeşitlerimiz var. Şu şekilde. Kabağın içine dikilmiş parmak kaktüs. Burada krasula çeşitlerimiz var. Şu şekilde arkadaşlar. Bu arada ısırgan otlarını da temizleyelim. Spring time'larımız. Burada bir yine yakutumuz. Kaktüslerimiz. Şu şekilde. Aframız var. Şöyle büyük bir kaktüsümüz. Ejderha kaktüsümüz. Şöyle bir opintiyamız var. Şöyle bir kaktüsümüz. Kızartma tenceresi arkadaşlar. Kartopu kaktüsümüz. Büyük açan leş kaktüslerimiz. Ve arkadaşlar şu anda domurcuktalar. Mersin bölgesinde olduğumuz için havalar çok sıcak ve leş kaktüslerimiz domurcukta. Afra verigatamız. Ejderha kaktüsümüz devasa. Bu da verigatalı bir kaktüsümüz. Dikenleri kızarıyor bazen. Tavşan kulaklarımız. Şöyle. Tohumlu kaktüsümüz. Arkadaşlar bu kızımızın sarı çok güzel çiçekleri var.
Burada da kaktüs çeşitlerimiz var. Şu şekilde. Bronzemizin güzelliğine. Kış gününde çiçek açan kaktüsümüz. Bunların da çiçekleri var. Bronzelerimiz, jelibonlarımız, drakomuz, baldimiz, firetlerimiz, kivimiz. Yine şöyle bir saksımız. Arkadaşlar şunun güzelliğine bir bakın. Nasıl güzel olmuş kız. Böyle. Burada kozalak kaktüsümüz var. Bu şekilde. Çok güzel çiçekleri var diyorlar ama daha biz çiçeklerini görmedik. Şöyle bir kaktüsümüz var. Bu şekilde. Böyle. Kırmızı opuntiyamız. Spring time'larımız. Yapraktan büyüyen bebişlerimiz. Semperimiz. Krasulalarımız. Arkadaşlar şunun pes pembe fuşya rengi bir çiçeği var. Merak ederseniz Dolek Sukulent Instagram hesabımda açmış şekilde çiçeği var. Burada havartiyalarımız var. Burada devasa bir orikulamız var. Yazın kıpkırmızı oluyor. Havartiya çeşitlerimiz. Krasulamız. Bunun çok güzel çiçekleri var. Şöyle bir kaktüsümüz. Baldilerimiz. Kılacamız. Melakomuz. Arkadaşlar, kuzenimin balkonu da bu şekilde. Şöyle bir çekelim. Şu şekilde. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.